Merhaba sevgili öğrenciler, Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere İlke Yayıncılık 3. Sınıf Türkçe Ders kitabının 42'den 48'e kadar olan sayfalarını cevaplayacağız. Sayfa 42'den başlayalım. Hazırlık çalışmalarında birinci cevabı bu tarz bir yerden bir yere seyahat ederken, bir şeyler okumaya çalışırken veya iş yapmaya çalışırken zorlanabilirler. 2. Metinde bir çobandan ve çobanın yaralı keçi için yaptığı protez yürüteçten bahsediliyor olabilir. Sayfa 43, birinci etkinlik A sorusunda bulmacayı doldurup kelimeleri şekildeki gibi yazabilirsiniz. B sorusunda çoban, koyun ve keçi otlatan, heybe, binek hayvanların üzerine konan veya omuza taşınan torba, kaval, kamıştan yapılma üflemeli çalgı, kuş, iki kanatı olan uçan hayvan, oğlak, keçi yavrusu, sürü, birlikte hareket eden hayvan topluluğu, yamaç, dağ veya tepelik alan. Altındaki sorularda birinci sorunun cevabı çoban ve sürüsü Mortepeli Dağ'dan dönmüşlerdir. 2. Oğlağın bacağındaki güçsüzlüğünden anlamıştır. 3. Çoban oğlağı heybesinde taşımıştır. 4. Küçük oğlan da hayali arkadaşları gibi sıçrayıp oynamayı ve tepelerde koşmayı hayal ediyormuş. 5. Çoban ağaç dallarından değişik bir bisiklet yaparak hayalini gerçekleştirmiştir. Sayfa 44, 3. etkinlik A sorusunda metnin konusu yeni doğan oğlağın ön ayaklarının tutmaması. Metnin ana fikri herkesten farklı bir özelliğimiz olabilir ama hepimiz aynıyız. B sorusunda oğlan küçük bisikleti, çoban ve küçük oğlak. Dördüncü etkinlikte videonun bu kısmını durdurarak hikayeyi şekildeki bir sorunun cevap kısmına yazabilirsiniz. Sayfa 45, 5. etkinlikte dişi erkek, küçük büyük, siyah beyaz, uzun kısa, ön arka, akşam sabah, genç yaşlı, yavaş hızlı, yüksek alçak, sonra önce, ağır hafif, ilk son. 6. etkinliğin cevabı öğrenciler çok küçük şeylerle çok büyük işler yapmışlar. Bence bu kampanyayı biz de okulumuzda yapmalıyız. Sayfa 46, 7. etkinlikte A sorusunda sessiz ol, korkuyorum, yoruldum, öfkeliyim, yaşasın, duyamıyorum. C'nin cevabı konuştuğumuz sırada beden dilimizi doğru yerde ve doğru şekilde kullanırsak bizi dinleyen kişilere daha güzel bir mesaj verebiliriz. Sayfa 47, 8. etkinlikte A'nın cevabı İnsanlar engelli oldukları için spor yapmak gibi en basit işlerden kaçmak zorunda değiller. Bizler engelli insanlara engel olmadıktan, onların işlerini kolaylaştırdıktan sonra her engelli birey her türlü işi yapabilir. B'nin cevabı engellenmiş bireyler değil, engelleri önünden alınmış bireyler olsun. C sorusunda senin çöp olarak gördüğün şey kiminin ihtiyacı olabilir? Engelli bireyleri engellemeyelim. Engelli değil, engellenmiş bireyler. Sayfa 48, 9. etkinlik A sorusunda kelimeleri şekildeki gibi yazabilirsiniz.
B'nin cevabı alt alta sıralanan ilk sıradaki sözcükler meyve ve sebze isimleridir. İkinci sıradaki kelimeler ülke isimleridir. Üçüncü sıradaki isimler hayvan isimleridir. C sorusunun cevabı brokoli. Brokoli en sevdiğim sebzelerden biridir. Japonya, geçen yıl Japonya'da çok büyük bir sel oldu. Tavuk, bahçedeki tavukların civcivleri olmuş. Videomuzun sonuna geldik. Forum sınıfı takip ettiğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi dersler dileriz.